Zülfü Livaneli, Gökyüzü Herkesindir. on bir. Denize benzeyen insanlar, neredesiniz, neredesiniz? on iki. Hiç şikayet etmezler doğdukları yerde ölenler. on beş. Biliyorum geçicisin, biliyorum toprağa karışacaksın. Şimdi muhtacım sana. on yedi. Yani şimdi sahiden öldüm mü ben? O zaman ne gerek vardı bunca telaşa, bunca yürek çarpıntısına? otuz beş. Ömrümün sevinci, hüznü sendedir. Alnımın yazısı mavi derinliktedir. Hasretin içimde derin bir sızı, yelinden tuzundan ayırma bizi. otuz dokuz. Dünya dönmez olur, kalbim atmaz olur. Bir gün sensiz kalırsam eğer. otuz dokuz. Gözlerim var seyretmek için senin güzel yüzünü, ellerim var dokunmak için sana. kırk. Elini avucumda bulup yitirmek, sığınmak ellerine bir gece vakti. kırk. Ellerim bir martı, telaşlı ve ürkek. Ellerim fırtınada çırpınan bir beyaz yelken. kırk. Gözlerim bir çığlık, bir yaralı haykırış. Gözlerim bu gece çok uzaktan geçen bir gemi. kırk iki. Kelimeler kanatır yarayı. kırk iki. Sus, söyleme, her şey ortada artık. kırk dokuz. Karanlıktan güçlüydü hep aydınlık. elli. Bir gün senin de çağın geçer. elli altı. Her akşam bu yalnızlıkta öksüz bir kuş havalanır, kanat çırpar karanlıkta, insanlardan yaralanır. altmış. Kaldırın duvarları, yıkın gitsin hepsini. Ne böyle zulüm olsun, ne böyle ayrılıklar. altmış iki. Bir insan ömrünü neye vermeli? Tükenip gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir, savrulup gidiyor ömür dediğin. altmış iki. Dışı eli yakar, içi de seni. Sona eklenmedi önce gideni. Ayrılık gününün kör dereleri, bölünüp gidiyor nehir dediğin. altmış üç. Zalimin elinden kapına geldim. Kan gölü içinde bunaldım kaldım. Yetiş ya erenler, canımdan oldum. Bilmem kim saracak yaralarımı. altmış yedi. İthal otolara yenik düştüler. Rüzgarla yarışan atlar satılık. seksen dokuz. Hain tuzaklarda, kan uykularda vurulduk ey halkım, unutma bizi. İşkenceler için tahta çarmıha gerildik ey halkım, unutma bizi. doksan iki. Kara kışın buzu bile sürmedi sonsuza kadar, bahara döndü sonunda, filiz sürdü kar altından, umudu kesme yurdundan. doksan üç. Ayrılırken gözyaşını gösterme bana, görmek istemem.